Herkese merhaba. Kanallardan Tarifler Günü'me hoş geldiniz. Bugün Kanallardan Tarifler Günümün konuğu kanal Aysel'in Yemekleri. Aysel ablacığımın bir tarifini deneyeceğim bugün. Benim dereotlu poğaça, şuraya da linkini koyarım. Dereotlu poğaça tarifimin, Büşra'nın kanalının tarifinin videosunun altına Aysel ablacığım benim de bir tarifimi deneyebilirsin yazmıştı. Çok mutlu etti beni. Çok teşekkür ederim Aysel ablacığım. Ben bu hafta Aysel ablanın kanalında gezdim. Kendisine de bir canlı yayına denk geldim ve konuştuk orada, söyledim. Birkaç tarifinin arasında kaldım aslında. Hangisini yapsam, çünkü çok güzel tarifleri var. Bu tarifinin kartını, linkini yine şuraya koyarım Aysel ablamın. Açıklamada da var bu arada linki. Oradan da gidebilirsiniz. Kanalını görebilirsiniz. Aysel ablam benim çok komşuluğu, hani YouTube komşuluğu çok hoşuma giden bir ablam. Böyle videolar, eğer sizin komşunuzsa zaten biliyorsunuzdur. Videolarınız yayınlandığı zaman böyle içten kısa bir mesaj bulursunuz Aysel ablamdan yorumlarda ve sizi mutlu eder. O yüzden de çok teşekkür ediyorum. Kendisini tanımış olduğum için çok mutluyum. Şimdi Aysel ablamın tariflerinin içinde ben bir tarif gördüm. Çerkez tarifi diyordu. Çerkez gözlemesi, velibah. Daha önce aslında yapan arkadaşlar olmuş. Sonra baktığım zaman geri doğru gördüm velibah. Birçok da tarif var gerçekten YouTube'da bununla ilgili. Fakat ben Aysel ablamda bu tarifi dikkatimi çekerek gördüm. Hoşuma gitti onun böyle kolayca yapıvermesi ve ben de inşallah onun gibi kolayca yapacağım. Şimdi ben şurada patateslerimi haşlıyorum. Nasıl göster? Şurada tencerede patateslerim haşlanıyorlar. Benim Aysel ablam tarifinde o çok güzel böyle alta yazıyor neyi ne kadar kullandığını. O yüzden kolaylıkla tarifleri yapılabilir tarifler. 5 patates diyordu. Fakat benim evde küçük değil, böyle büyük patatesler kalmış. O yüzden onları bütün haşlamam zor olacaktı. Bir de biraz yeşillenmeye başlamışlar. Dikkatimi çekmemiş, patates var diye de almamıştım açıkçası. O yüzden ben onları biraz böldüm. Tencereye koydum. O şekilde haşlıyorum. Onun yanında burada unumu, suyumu, yaş mayamı ve tuzumu hazırladım. Şimdi birlikte hamuru yapmaya başlayalım. Bakalım sonuçta nasıl bir lezzet ortaya çıkacak. Ben de çok merak ediyorum ve ilk defa yiyeceğim için de böyle biraz heyecanlıyım. Hamur için 4 su bardağı un diyordu. Ben 4 su bardağı unu buraya aldım. Ortasını havuz gibi açıp içine yaş mayamızı şöyle biraz dibi de un olsun, ufalayalım demişti. Şimdi yapalım. Yaş mayamızı ufaladık. Sonra şöyle yarı bir tatlı kaşığı tuz, 1 su bardağı ılık su. Evet. Aysel ablam bunu tahta kaşıkla karıştırıyordu. Ben de öyle yapayım. Önce iyice tahta kaşıkla karıştırıp sonra yoğuruyordu. Una bağlı olarak böyle ölçüler değişebiliyor ya. Benim de buna biraz su koymam lazım. Benim su az gitti çünkü. Bir dakika, ılık su alayım. Şöyle bir bardak su getirdim. Bakalım ne kadarını kullanacağım. Koymam lazım. Biraz yağla toparlayalım hamuru diye söylüyordu Aysel abla. Şöyle. Kapağını kapatıyorum. Hamurum dinlenirken ben de patateslerimi içimi hazırlayacağım. Patateslerimize bakalım. Olmuşlar. Çok az suyla koymuştum. Suyu yok gibi zaten dibinde. Evet. Gayet güzel. Biraz daha küçülttüm. Şöyle birkaç dakika daha kalsın. Ondan sonra ben onları ezeyim.
Biraz tuz. Baharat arzunuza göre diyordu. Evet, biraz tuz koyduk. Soğumasını kolaylaştırmak için ben onu başka bir kaba alayım. Burada ezmesi daha kolay olacak, düz ya. Tamam. Bu beklesin, soğusun. Benim elimi sokabileceğim sıcaklığa gelsin. Zaten bu arada hamurum da oluyor. Diğer karabiber ve toz biber baharatlarını koyarken tekrar açayım kamerayı. Patateslerim soğudu. Şimdi ben ona biraz karabiber, pul biber koyuyordu Aysel abla. Ama ben toz biber koyacağım. Şöyle. Biz çünkü hani ben acı tüketemiyorum. Pul biberimiz var. Oğlum çok seviyor çünkü. Ama bunun içine koymayayım. O istediği zaman çünkü üzerine koyup yiyor. Evet, şimdi bunları iyice eziyordu. Hiç pütür kalmayacak şekilde. Hamurum da bu arada çok güzel kabarıyor. Benim hamur leğenim büyük olduğu için çok fazla hamur yapmam lazım ki çok yükselsin. Aslında küçük bir kapta olsa şu anda hamur o kabı doldurmuş durumda. Evet, şu parçaları eliyle eziyordu. Gördüm videoda. Şöyle ben de ezeyim. Bunlar çünkü farklı bir gözleme bu gerçekten.
Yani bunu normal açtığınız yufkanın içine koyup katlayıp yapabilirsiniz. Ama bu biraz farklı yapılıyor. O yüzden anladığım kadarıyla pürüzsüz olması önemli. Evet, şimdi bunlardan şöyle toplar yapıyordu. Ben de toplarımı hazırlayayım. Hamur artarsa sıkıntı yok da bunların artmaması lazım. Ne yapacağım sonra? Bulunur bir yol da. Şimdi 2, 4, 6, 8, 10, 11 tane oldu. Hamur açma düzenimi ayarlayayım. Geliyorum. Hamurumu bezelere ayırayım. Böyle çok güzel kabarmış. Wow. Kaç beze olacağız? Şöyle yapsam. Bir. Bu arada bu hamur keseceği için ablama teşekkür ediyorum. Bana hediye almış. 2, 3. Şu büyük oldu diyeyim. Bunu alayım. <laughs> Bu sefer bu büyük oldu. 10 tane oldu. 2, 4, 6, 8, 9 mu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hamurum 9 tane oldu. O zaman <laughs> biraz küçük şey yapacağım. Şimdi bunları buraya şöyle unlayalım.
Şimdi bu hamurları tabak gibi açacağım. Evet. Önce hepsini yapıyor, sonra pişiriyordu Aysel abla. Ben şeye bir kere dokununca hep neydi? Aysel abla. Öyle de olur herhalde. Patatesli içi bir kere dokununca hepsine koymak istiyorum. O yüzden bunları önce açacağım. Şöyle şöyle. Sonra hepsine bir patatesleri koyacağım. Bir sorunum var. 9 tane hamur var. 11 tane patates var. Şunları birleştireyim. Şöyle, bu büyük zaten. Şu ikisi küçükmüş. Şöyle yapayım. Patatesleri eşitledik. 9 tane patates hamurum, yamağım, işte bezem var. Şimdi bu patatesi buraya koyuyoruz. Aysel ablacığım. Şimdi şuradan yandan şöyle bir şeyler yapıyordu. Bakalım yapabileceğiz mi? Bunları bir araya getiriyordu. Vallahi oldu gibi herhalde. Sonra şöyle açıyordu. Şimdi ben bunları böyle yapayım. Sonra da hepsini açalım.
Birleştiremedik. Bak burası açık kaldı, gördün mü? İyice birleşecek. Böyle koyalım. Şuranın iyice şöyle birleşmesi gerekiyor anladığım kadarıyla. Yoksa açılacak. Evet. Önce hepsini açıp sonra pişiriyordu. Dedim galiba. Şöyle açmaya çalışıyorum. İkinciyi açalım. Açma işi tamam. Tavaları ayarlıyorum. 3 tane tava hazırladım. Bakalım hangisinde iyi olacak. Şöyle ısınsınlar. Böyle bakayım. Evet, altlarını kısayım. Isındılar. Haydi bakalım pişirme aşaması. Bismillahirrahmanirrahim. Pişenleri de bunu alırım.
Kabarmaya başladılar sanki. Dokunmayayım henüz de. O biraz küçük. Onu biraz küçükleri koyayım. Tereyağı sürüyorum. Aysel ablanın sürüp sürmediğini çok fark etmedim. Anlayamadım. Sonda sürülmüş gibi görünüyorlardı ya. Fakat diğer izlediğim kanallarda sürüyorlardı tereyağı. Şimdi bunu da çevirelim. Buna da süreyim. Sürmeden de yaparım. En güzel bu kabarıyor. Şu şişiyor. Görünüyor mu? Bunları galiba şurasını mesela iyi kapatamamışım. Bir püf nokta yaparken yapacak olursanız o katlayınca orayı iyi kapatmak lazım ki böyle kabarabilsin anladığım kadarıyla. Bu da kabardı ama şimdi hakkını yemeyeyim. Sadece ben şurayı <laughs> iyi kapatsaymışım daha güzel kabaracakmış. Olmak üzere o. Şöyle ilk bunu alayım. Evet, çok güzel.
Bunlar yapışacak birbirine ha. Oo, çok kötü. Araya un koymak lazımmış. Sonuncular pişerken söylemek istediğim bir şey var. Bir hata yaptım. Un koymadım ya ben bunları böyle üst üste koyarken. Sanırım ondan ya da tek tek koymak lazım. Çünkü yapıştılar. Şöyle ayırmaya çalışırken de burası açıldı. Bir tanesi hiç açılmadı. Ben de onu tekrar beze yapıp şey yaptım. Yeniden bir açtım. Böyle bir değişik oldu artık bu. Bu böyle oldu. Yani aklınızda olsun, <laughs> üst üste koyarken arasına un koyun ya da üst üste değil de böyle ayrı ayrı koyun. Ya da ben yapıştırdım. Böyle bir durum oldu. Onu paylaşmak istedim. Şimdi bu sonuncuları da pişireyim. Tatma aşamasında görüşürüz. Tatma aşamasına geldik. <laughs> Şu benim sonradan yaptığım da gayet güzel oldu. Güzel pişti. Bunu da alayım. Onun biraz daha pişmesi lazım. O pişerken ben şimdi tadına bakacağım. Ama dursun da normal bir tanenin tadına bakayım. Şimdi şurada keseyim ben onu. Şöyle yakından göstereyim. Bakalım şunu bir tanesini keselim. Yumuşacık. Bu arada oğlum ve eşim, <laughs> yani çocuklarım ikisi de <laughs> birkaç tanesini daha pişerken yediler ve çok beğendiler. Niye kesemedim? Heh. Şöyle yapalım. Biraz açsam böyle daha iyi değil mi?
Evet, böyle böyle kestim. Şimdi tadına bakacağım. Çok merak ediyorum. Şöyle aldım. Bu çıtırdamayacak. <laughs> Çünkü çıtırdayacak bir yapısı yok. Şöyle. Çok güzel. İçinde patatesler göstereyim. Pişmiş durumda. Tadına bakıyorum. Çok güzel. Kendime çevireyim, fikrimi söyleyeceğim. Kendime çevirdim. Şu ısırdığım kısım. Bir tane daha ısırmak istiyorum. O kadar yumuşak ki ve içindeki patatesin tadı kumpir gibi. Yani kömürde pişmiş patates tadı geliyor. Haşladım aslında ben bu patatesi ama demek ki tavada pişerken böyle bir lezzet eklendi. Çok güzel. İlk defa tattım. İlk defa yedim. Velibah ilk defa öğrendim. Dediğim gibi yapan arkadaşlar olmuş ama ben bu şekilde dikkatli bir şekilde dikkat etmemişim. Aysel ablacığım, iyi ki bu tarifi vermişsin, iyi ki bu tarifi denemişsin ve bana bir tarifimi deneyebilirsin demişsin. Gerçekten güzel bir lezzetle tanıştım. Çok teşekkür ediyorum sana. Evet, teşekkürümden sonra bakalım haftaya kimin tarifini deniyor olacağız. Eğer tarifinizi denememi isterseniz yorumlara tariflerimden birisini deneyebilirsin diye yazabilirsiniz. İzin verenlerin tariflerini deniyorum. Kendinize çok iyi bakın lütfen. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.